Ben Atlay Dalkıran, takım kaptanıyım. E, makine mühendisi mezunuyum, elektrik elektrik mühendisi mezunuyum çift anadal programından. E, takımımız çok heyecanlı, güzel gidiyor. Bu atmosfer çok güzel. İkinci, üçüncü deneyimimiz zaten.
İstanbul Gedik Üniversitesi değil mi?
Doğru.
Evet, takımın adı neydi?
Rotek. Rotek, e, takımımız adı Rotek. Açılımı da Roket Teknolojileri. Onun kısaltılmışı. E, güzel bir isim olduğunu düşünüyoruz.
Çok heyecanlısın. Hemen he, kafada e, konuşacaklarını hemen planlamış. O, o çok şey oluyor. Şöyle alacağım seni. E, nasıl geçti süreç peki?
Süreç e, planladığımız gibi zaten çok uzun e, süredir çalışıyorduk. Hepsi istediğimiz gibi gitti. Umarım da başarılı bir atış geçireceğiz.
Dün on saat buradaki etiketler için mücadele edildi ve güzel bir şekilde en son rampada, rampa testinde etiketi aldığında neler hissettin?
Yani çok heyecanlı. Bir ç- e, yıllık çalışmamızın artık emeklerini görmek üzereydik ve bunun için hangara bıraktık. Artık izleyeceğiz burada hep birlikte.
Yani evladınızı hangara bıraktınız, şimdi rampaya doğru gidecek.
Evet.
Hatta içinizden aviyonikçiler oraya gidecekler.
Evet.
Ee, ve birazdan geri sayım yapacağız ki canlı yayınlarda da bunları sizlere aktaracağız efendim. Ee, sana da sorayım aynı soruyu demin sorduğum ekibe. Bir roket yapmak için ne gerekir?
Ya ilk önce e, çok fazla bir araştırma, literatür araştırması gerekir bence. Ondan sonra tabii deneyim gerekir. Deneyimli birilerine ulaşmak gerekir. Bu çok önemli çünkü roket çok fazla alt sistemlerden oluşuyor. Aviyonik, kurtarma sistemleri, aer- aerodinamik çok fazla sistemler var. Bu nedenle bazı konularda kilitleniyor ve tecrübeye e, başvurmak gerekiyor. Biz daha önceden bu t- tecrübeli takım arkadaşlarımız vardı. Ondan aldığımız bilgileri üzerine katarak şu an yüksek irtifada yarışıyoruz. Hani bence bu çok önemli.
Yok, bunu söylüyorum ki çünkü evde denemeyin. Tek başınıza yapmaya çalışmayın. Hani kız kaçıranı koyduk, torpili koyduk, üzerine bir aviyonik yazılım, öyle bir şey evde denemiyoruz efendim. Bunu kesinlikle evde denemiyoruz. Evet, teşekkür ediyorum. Hemen sıradaki arkadaşım yanına gidelim. Seni tanıyalım. Şöyle bir yanıma doğru alırsan bir adım. Evet, çünkü reji de beni uyarıyor. Çok sert bir yönetmenim var benim. E, bu arada Türkiye Radyo Televizyonlara, T R T'ye de e, çok teşekkür ediyoruz. Köklü bir kurumumuz ve burada onlarca kişiyle bu yayınları size aktarmamıza e, vesile oluyorlar. Kendilerine de yönetmeninden, ışıkçımıza, kablo e, teknik elemanımızdan, kameramıza kadar hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü kulağımda hep bağırıyorlar bana Ramazan doğrudur diye. Evet, hemen şöyle e, seni tanıyalım, senin duygu ve düşüncelerini alalım.
Burla Kasim, İstanbul Gedik Üniversitesi'ndeyim. Makine mühendisliği mezunuyum. Elektrik elektronik mühendisliğine çapa devam ediyorum. Arkadaşımın da dediği gibi zaten tecrübeliyiz. Bu sene de yüksekte yarışıyoruz. Dün de gayet montajımız da güzel geçti. on saat falan değil, daha kısa sürede zaten bitirdik, teslim ettik. Şimdi de keyifle izleyeceğiz yani, bekliyoruz bakalım.
E, altı yıl önce, Teknofest başlamadan önce Türk insanı, yani Türk malı kavramı, hani T M kavramı şeydi, Türkler kibrit çöp bile yapamaz vardı. Şimdi e, çok güzel bir söz söyledin. Şimdi yüksekte yarışıyoruz. O kadar rahat ve güvende söyledin ya, yüksek irtifa.
Yani çift paraşütlü bir roket fırlatacaksınız. Yüksek irtifada yarışacaksınız. Yani e, kolay e, söylediğinizde bu özgüven çok hoşuma gidiyor benim. İşte Türk genci inandığında, Türk gencine inanıldığında neler başarıldığını burada biz Teknofest'te onlarca, yüzlerce farklı kategoride yarışan gençlerimizle ilkokuldan üniversite, hatta üniversite dışında, üniversiteyi bitirdikten sonra kendi iştiraklarını oluşturan gruplarda görüyoruz. Nasıl geçti senin için bu süreç?
Ya güzel geçti dediğim gibi, yani tecrübe kazandıkça zaten daha çok özgüven kazanıyorsunuz. Daha çok neyin ne olduğunu biliyorsunuz. O yüzden insan zaten bir rahatlık geliyor yani zaman içerisinde.
Evet, peki aynı soruyu sana da soracağım. Bir roket yapmak için ne gerekir?
Ya gerçekten en çok araştırma bence burada. Hani yurt dışında neler yapılıyor, işte Roketsan neler yapıyor, Aselsan vesaire, hani yeni sistemler. Bir de tabii hangi kategoride yarışıyorsun, hangi kategoriye göre işte literatür araştırması, çalışmalar, onları takip edip onlara göre işte kendin neler yapabileceğine bakıp kıyaslama yapıp en doğru seçeneği seçip uygulamaya koyuyorsun.
Ee, peki e, şöyle baktığımda Burla. Ee, Burla, e, rokete mesaj e, koyma görevi sende olsaydı o roketteki mesaj ne olurdu? Ve hatta gerçek bir roket, uzaya gidecek bir roketimiz, mesajı ne olurdu?
Kemal Atatürk yazar gönderirdim ben hiç.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey düşünemedim şu an.
Evet. Cumhuriyetimizin kurucularından Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün adı olurdu. İstikbal göklerdedir dedik. Evet, teşekkür ediyorum ve hemen şöyle diğer takım arkadaşımızın yanına geldik. Seni tanıyalım.
Ben Gül Hasipek, Gedik Üniversitesi'nde Mekatronik Mühendisliği bölümünde okuyorum. Dördüncü sınıfa geçtim.
Burla'ya göre sen daha heyecanlısın. Burla gayet sakindi. Evet. E, nasıl geçti senin için süreç?
Yani çok zorlu bir süreçti. Çok uykusuz geceler atlattık ama şu an buradayız. Dün her şeyi hani sorunsuz bir şekilde atlattık. E, Atışımızı bekliyoruz.
E, şimdi yüksek irtifa. Son beş dakika uyarısı geldi. Atışlara geçecek. Kısaca o zaman şöyle isimlerinizi alacağım. Ee, üniversitelerden bahsedeceğim. Ee, yüksek irtifa roketi bir anlatır mısın ne yapacağını?
Yani e, roketimiz e, altı bin metreye çıkacak. altı bin metrede e, ilk paraşütlerini e, şey e, açacak. Ondan sonra e, içerisinden faydalı yükümüz çıkacak. E, serbest düşüş, hani paraşütlerimizle birlikte düşecek. beş yüz beş yüz elli metre e, civarında da ikinci paraşütlerini açacak ve başarılı bir şekilde kurtarılmış olacak.
İnşallah diyorum. Hemen sıradaki arkadaşlarımıza hızlı hızlı gideceğiz. Canlı yayın olduğu için atışlara da başlayacağız ama mesajlarınızı da alacağım. Teşekkürlerinizi de alacağım sizlerden. Sizleri hızlıca bir tanıyayım.
Ben Ahmet Hakan Yıldız, e, bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıfa geçtim bu sene. E, o şekilde. Aviyonikle ilgileniyorum.
Aviyonik, demin de bahsettiğimiz gibi yayında bahsettiğimiz için artık roket yapısal bütünlüğünü tamamlarsa, yani sağlarsa, rampadan çıkarsa bütün iş sende olacak. Zaten geri sayımı da birlikte yapacağız. Mesajın, teşekkürün var mı birilerine?
E, buradan daha önce de hani bizimle beraber yarışıp daha sonra bu sene yüksek irtifaya e, bizim katılmamıza sebep olan, daha doğrusu yardımcı olan insanlara teşekkür etmek istiyorum ben.
Öncelikle.
Biz de senin adına teşekkür ediyoruz. Hemen sıradaki arkadaşıma gideceğim ve hemen atışa geçeceğiz. Atışlarda da beş takımımız orada geri sayım, sonra buradaki ekiplerimiz atış bölümüne geçecekler. Hemen alalım.
Tabii e, ben Atakan Öztürk, e, İstanbul Gedik Üniversitesi'nden geçen sene makine mühendisi olarak mezun oldum. E, şu anda da ayrı e, farklı sektörlerde çalışıyorum ve bu takıma da destek sağlıyorum aynı zamanda.
Ee, nasıl şu an özel sektörde çalışıyorsun ama zam boş zamanlarında takıma destek veriyorsun ve şu an yarışlardasın.
Aynen öyle. Şu anda hem çalışıp hem de ayrıyetten de bu takım içerisinde yer alıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın diyorum. Evet, hemen sizi tanıyalım efendim.
Merhabalar, Ertuğrul Fatih Kısaoğlu, makine mühendisliği mezunuyum. İstanbul Gedik Üniversitesi'nden mezun oldum. üç yıldır zaten aktif olarak yarışıyoruz. Bu sene de zorlu bir süreç geçirdik ama iyi hazırlandık. Gerek raporlar olsun, gerek montaj gününde güzel ve zorlu geçti. Bayağı emek verdik. Bugün de emeğimizin karşılığını almak istiyoruz.
Var mı teşekkürlerimiz?
Ya bize sponsor olan, bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
İsimleri aklında mı, var mı?
Var, Güney Raf var, Side Mekanik var, ondan sonra e, Best Tank var, Ada Nokta var. Hepsine buradan çok teşekkürler ve Chips Tank var. Hepsine çok teşekkürler. Bizden çünkü bayağı destek verdiler. Onlar sayesinde biraz buralara kadar gelebildik. Tekrar herkese teşekkür ediyorum.
Biz de bu ekiplere destek veren her iştiraka, özel veyahut da kamu kurumu olsun, hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hemen sizi tanıyalım.
Ben danışmanlarıyım takımın. E, makine bölümünden öğretim görevlisi Sıla Kılıçarslan. E, ben de heyecanlarına ortak olmaktan çok mutluyum. E, üniversitemize ve bize yol açan hocalarımıza da teşekkür ediyorum. E, bu okullarda projeleri başlatmayı sağlayan çok zor oluyor yani özellikle ilk başlatanlar. Onlara teşekkür ediyorum. Başlatıp da bizim devam etmemize yardım ettikleri için. Öğrencilerin de emekleri için çok teşekkür ediyorum. Okulumuza ve dediği gibi sponsorlarımıza, bir sponsorumuz daha vardı. Modi e, Mobilya. E, onu da unuttu arkadaşımız. Ona da teşekkür ediyoruz. İki senedir, e, yani üç, hatta dördüncü senemiz, benim katıldığım dördüncü yarışma. O yüzden çok mutluyuz. İnşallah başarı, emeklerinin karşılığı, karşılıklarını alırlar. Ben de burada sevinirim onlarla birlikte.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. İstanbul Gedik Üniversitesi birazdan atışla birlikte olacak. Daha da fazla sohbet etme şansımız olacak. Roketinizi tanımak istiyorum çünkü. Tam roketinizle ilgili konuşacaktım. Uyarı geldi. E, atış uyarısı. Ama bu sefer atışta tamamen roketinizden bahsetmek istiyorum. Çünkü yüksek irtifa roketi. Evet, Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest, ayakları yere basmayan dünyanın en büyük teknoloji festivalindeyiz. Roket yarışlarındayız. Roketsan ve T üç Vakfı yöneticiliğinde gerçekleşen roket yarışlarındayız. Ve şimdi iki dakika uyarısı geliyor. İki dakika uyarısı geldi. Biz de atışlara geçeceğiz.